Denir ki şikayet etmek tevhidi bozar. Hepimiz kendi kitabımızdan sorguya çekiliyoruz. Tevhid, kitabımızı doğru okunması için varılması gereken bir menzildir. İkilikte kaldığımız sürece kitabımızı doğru okuyamıyoruz. Bu da hayatlarımıza yanlış bir yön vermeye sebep oluyor. Kur'an'da kafir diye bir sıfat var. Hakikati örten, hakikatin görülmesine müsaade etmeyen. İşte bu kafir dışarıda bir yerde değil. Çünkü hakikat kendi özümüzde. Bize hakikati örten de kendi içimizde. İşte bu sıfat da kendi içimizde. Başkalarının kusurlarıyla meşgul olduğumuz sürece, bu bana şunu neden yaptı, bu bana bunu neden yaptı, niye bunlarla karşılaşıyorum? Bu sorular kendi içimizde. Bize yansıtılan, insanlar tarafından bize yansıtılan bütün mesele, içimizdeki kafir sıfatının, içimizdeki, özümüzdeki çözüme kavuşmayı bekleyen meselenin farkındalığına erişemediğimizden. İşte o örtüyü kaldırdığımızda bütün mesele kendi kusurlarımızla meşgul olmak olduğunu anlayacağız. Kendi özümüzde huzuru, mutluluğu bulamadığımız, bu huzuru, mutluluğu özümüze yansıtamadığımız sürece bu huzuru ve mutluluğu etrafımıza da yansıtamayız. İçimizdeki bu kavgayı, bu gürültüyü bitiremediğimiz sürece dışarıdaki insanlarla olan kavga gürültü de bitmeyecek. Hepimiz kendi kitabımızdan sorguya çekiliyoruz. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler.